Birçok peygamberlerin kendi ümmetleri hakkında birden fazla şikayetleri olacağını Furkan suresi bize söylemektedir. Çok ilginçtir ki Hazreti Muhammed'e gelince onun tek bir tane şikayeti olacağını söylüyor ahiret gününde. Bunu da Peygamber Kur'an-ı Kerim'de kendisi net bir şekilde bize söylemektedir. Kaynak olarak Furkan suresi 30. ayetini mesela okuyabilirsiniz. Orada mesela Kur'an-ı Kerim diyor ki, Resul de şöyle der diyor Hazreti Muhammed. Neymiş tek şikayeti? Ey Rabbim diyor, benim toplumum bu Kur'an'ı terk edilmiş, dışlanmış halde tuttular diyor. Yani bu şikayeti budur. Ne demek bu? Halk arasında, halk dilinde daha kolay bir şekilde anlamak için. Görünürde diyor Kur'an-ı Kerim'in başının üstüne koyup da diyor hükümlerini ayak altına alanlardan şikayetçi olacağım.